Ey herkesi ve her şeyi görüp gözeten, gizli ve aşikar, her şeyi bilen Rabbim! Bize imanı sevdir, kalplerimizde onu süsle, küfrü ve razı olmadığın her şeyi, bütün günahları kötü göster. Bizi rüşt sahiplerinden, ilim sahiplerinden, ilmiyle amel eden güzel kullarından eyle Allah'ım. Rabbim, sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Rabbim, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım, başımızı öne eğdirme. Allah'ım, yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir Rabbim. Amin.